Aldın mı Kadircan? Heh. Bunların fiyatı ne abi?
otuz lira abla.
Müberra bunlar otuz lira.
Abi derse git.
He.
Bunlarda ketçap mayonez olacak mı?
Ketçap mayonez para oluyor mu abi?
Hayır.
Abi ketçap.
Müberra. Bak mısır yaptı amca.
Hepsinde oluyor mu?
Yok, bir tanesinde olmasın. Yine Müberra her zamanki gibi bir şeylik çıkardı.
Gel abi.
Hmm.
Anne sen de alayım mı?
Yok oğlum ben yok. Ha. Ellerimiz yanmasın. Gel Kürşat. O senin Kadircan. Kürşat o senin annem. Müberra bak annem, bu da senin.
Buyurun.
Tamam, onun parasını dededen alalım gel. Gel dededen alırız ya mısırı.
Dur ben dedemden alıp geleyim.
Ne? Sen git Kadircan. Dedenden para al gel. Ama yanmasın elin. Çok mu sıcak? Sıcak, dur ben tutayım dur. Bak yandı. Bir tane daha olur abi. Bu çok yaktı. Şöyle tut. He. Şöyle alayım. Gel Müberra. Bak iki peçete var. Al şimdi. Ama dökme, sen sakarsın biraz. <clears throat> Hani Kürşat abi. Bak bak küçük Pino köpek. Bak Müberra bak bak bak. O da parka gelmiş. Bak annem. Kadircan gelsin. Kadircan abi gelsin bakalım nerede? Dur şimdi. Güzel mi mısırın? Güzel mi? Hmm. Dur şimdi abiyi bekliyoruz. Aa, Kürşat da gitti. Bakalım abiler nerede? Çok mu yandın? Ha? Ama tadı güzel değil mi? Hem Müberra? <laughs> Nerede, nerede, nerede? Bak işte orada abi. Bakalım. Aldın mı Kürşat? Alabildin mi?
Dedemin hiç parası yok.
Hiç mi? Aha yok.
Anne hiç parası yok.
Müberra bekle.
Ah
Sen aldın mı Kürşat?
Ne?
Para dedenden. Sana ver. Ha, yok yüz lira vermiş zaten. <clears throat> Müberra'nın orada istediği bir şey var. Ama bak bir yerinde bir kırığı bir çıkığı var mı? Müberra.
Yok abla, yeni açtım onlara paketi.
<laughs> Sevindin mi? Ver şimdi ben tutayım sen ye.
Ha?
Abim nerede?
Abin gitti. Ben alayım mısırını Müberra. Tamam. Önce mısırını yiyeceksin, sonra bununla oynayacaksın. Haydi. Kolay gelsin. Müberra. Miba.
Paranın üstünü aldın mı?
Aldım. Yok adama bıraktım oğlum. Paranın üstü alınmaz mı? Yürü bakayım. Kürşat. Oğlum gel otur da ye. Gel annem. Müberra. Kadircan. Kadircan. Oğlum hadi oturarak yiyin de annem. Yavaş. Yavaş. <laughs> Yavaş. Aa, mısırlarını da aldı. Yiyoruz şimdi. Müberra. Gelin orada oturalım oğlum. Kürşat. Bir yerde oturun da annem. Baban nereye gitti baban?
Baban şu tarafta.
He mi? Gel. Gelin bir yerde oturalım. Haydi Müberra. Ayakta yeme annem. Oğlum oturun da. Ha? Aa! <laughs> Nereye Kürşat? Müberra. Ha? Oturduk şimdi. Yiyoruz. Çocuklara buradaki oyunla, oyuncakları deneyelim mi?
Deneriz.
Ha? Nasıl Kürşat, parkta hevesini aldın mı?
Halı saha olsa daha iyi.
Sen de hiçbir şeyden memnun olmuyorsun ha. Baba parka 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 gidelim. Beşirli sahiline gidelim. Şimdi geldik diyorsun ki halı sahaya gitsem daha iyiydi. Kadircan sence nasıl park?
Güzel, çok güzel.
Güzel değil mi? Evet bakın.
Manzarasına bak anne.
Evet manzaraya bakın arkadaşlar. Burası Trabzon Beşirli sahili.
Dayı çöpe alıyor.
Gördünüz mü çocuk parkı? Evet koskoca bir çocuk parkımız var burada. Gelmenizi tavsiye ediyoruz. Evet. Bak Müberra bu oyuncağı aldırdın bize.
Ay bana ver.
Ee, ne yapacaksın? Ama önce mısırlarınızı yiyin hadi.
Arkadaşlar saatliği altmış lira.
Hayır burası paralı değil ki. Ben de bir an şaşırdım. Ee, Kadircan. Ama dikkat et bir yere uçmasın Kadir. Evet yakaladık. <laughs> Müberra hiç durmadı arkadaşlar. Her gördüğünü istiyor. İnanmazsınız. Hadi. Biraz daha uzağa gideyim ama şu çamlara gitmesin. Sen ortaya geç Kadircan. Haydi. Hop bakın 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 bakın.
Düştü aşağıya. Düştü. Kadircan mısırın oğlum. Bakar mısınız şurada <laughs> küçük çocuk var. Ta nereye çıkmış. Aşağıya düşebilir yani. Çok tehlikeli. Aa! Ne oldu Müberra? Bir daha yapsana öyle annem. Bir daha yapsana annem. Bakın bakın cilveye bakın. Kız, kız, kız sana ne oldu öyle?
Evet, oyuncak.
Müberra hemen oyuncağı kırdın. Annem. Kürşat ne kadar mısırın kaldı? Güzel mi oğlum?
Arkadaşlar birazdan telefonu ben alacağım ve kaydırağa çekeceğim.
Evet arkadaşlar.
Aa!
Arkadaşlar çok fena eğleneceksiniz. Biz kaydırakta efsane eğleniyoruz.
Arkadaşlara buradan başka bir şey demek ister misin?
Arkadaşlar Ayasofya Müzesi'nin orada Oyuncak Sistem.
He? Oyuncak ister?
Evet, Oyuncak Sistem buranın adı. Arkadaşlar yani gelmenizi tavsiye ederim Beşirli'de.
Evet arkadaşlar, Müberra İskenderoğlu kanalına da abone olmanızı tavsiye ederiz. Hadi bitmedi mi? Yürü Müberra.
Fatma gel binelim. Şuraya. Ben şey
Evet. Evet, Müberra nerede? Şu an Müberra'yı yakaladım. Evet. Ha, Müberra çıktın mı? <laughs> Neredesin Müberra? Çık. Kadircan. <laughs> Düşersin annem. Yavaş yavaş. Hani Müberra? Buldum seni Mübo. Çıkabilecek mi?
İnmeye çalışıyorum.
Nasıl inemeye çalışıyorsun? İn işte.
Önce parkur yapalım.
Nasıl parkur?
Buradan çıkalım, buradan geçelim.
Nasıl çıkıp parkur yapacağım Kürşat? Hemen çıktınız. <laughs> Bak Müberra. Kadir'e bak.
Bence bak anne, birimiz buradan, birimiz oradan, birimiz oradan yarış yapalım.
He? Tamam ama sen geçersin herhal.
Hadi hadi.
Hadi Kadircan, herkes yerini alsın. Bu ne? Bu gerçekten değişik bir şey. Ha Kürşat? Bu nasıl bir şey bu?
Ben buna çıkarım.
Ben de çıkarım.
Bu enteresan bir şey bu. Ben anlamadım bundan. Bu nasıl bir oyun bu? Aa, hiç anlamadım. <laughs> Müberra oradan çık istersen. Abinin kafası vurmasın sana, çık.
Abi birimiz birimizi kaldıralım da öyle çıkalım.
He? Nasıl kaldıracak seni? Kadircan seni kaldırmaya adam lazım. Hayır. Gelin bu parkuru deneyelim he. Kürşat çıkamadın mı? Şu kenardan gel çık. Bak Kürşat şuradan. Bak burada, buradan daha kolay çıkarsın. Ayağını atabilirsen tabii. Ha?
Hani Kürşat çıkabildin mi? Yok. Pis mi ora? Çıkamadın. Gel şundakilere çık.
Çıkacağım.
<laughs> Çıkabildin. <laughs> Çok mu pis orası? Müberra. Kız. Müberra'ya bakın çıktı. Kürşat da çıktı arkadaşlar. Evet Kürşat da çıktı. Kadircan'ın yardımıyla çıktı tabii ki. Müberra'ya bak. <clears throat> Müberra abi çıktı, gel bak. Müberra. Abi çıktı en sonunda ona. Gel annem. Ay düşersin yavaş. Yavaş kız. Yavaş annem yavaş. Yavaş. Hadi annem. İnebilecek mi? Evet alkışla kendini. Kendini al. <laughs> Aha indi Kürşat. Kürşat niye indin? Burası enteresan bir oyun yeri. Dur şimdi. Bakın buradaki çocuk çıktı.
Geç burayı geç, parkura gidelim.
Hangi parkura?
Haydi ben başlıyorum.
Müberra gel.
Parkur.
Hayır hayır oradan değil Kadir, oradan başla.
Müberra nereden başlayacak?
En üstte ilk dokunan kazanır bak Kadir. Kadir şu sarı şeye dokunan kazanır.
Sarıya mı gideceksin?
En üstte.
Ortadaki. Müberra oraya geçemez. Başla. Ee, Kürşat tabii çıktı. Ortadaki ne? Ortadaki ne?
Hadi güzel.
Haydi bir, iki, üç. Başla. Baş.
Ya yürü oradan değil, buradan çıkacağım.
Kadircan hilelik yaptın sen ha.
Buradan çıkacağım.
Oradan çıkıp oraya yetişeceksin.
Ya arkadaşlar.
Geçeceğim.
Hileyi görüyorsun.
Buraya mı geçeceğim?
Evet ortadaki sarıya dokunacaksın ötekinden çıkıp. Sen Müberra ne yaptın kız? Annem.
Bir. Anne.
Bir, iki, üç başla. Kürşat'ın bacakları uzun. Kürşat'ın bacakları uzun. Haydi Kadir, Kadir, haydi Kadir. Müberra çıktı. Müberra yavaş. <laughs> Haydi. Aa Kürşat dokundu. <laughs>
Ya aşağı inerim ben.
Tamam in. Kürşat dokundu. Müberra sen orada mı kaldın annem? Anne binebilecek mi aşağıya? İn. Hadi. Aha Müberra da indi. <laughs> Aferin kızıma. Tekrardan kendini alkışla Müberra. Bravo.
Bakayım şimdi en şey.
<laughs>